Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Eliminaton Tower oynayacağız. Yani bu oyunda parkurlar parkurları aşıp elen, e, elendiğimizde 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 parkur elendiğimizdeki parkurları geçip şampiyon olmaya çalışacağız. Niye anlatamadım? Elen, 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 elen. Evet, oyunumuz başlıyor. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, yedi, ilk önce kazandım. Buraya çıktım, ben kralım. Promising Star now. Emir, yok Emir olmadı. Bana mı sesleniyor? Çünkü benim adım, adım gerçekte demiş. Gider misin arkadaşım? Tamam, seni hesaplar. Evet arkadaşlar. Eliminaton Tower'a hoş geldiniz. Burada yarışma, burada challenge yapacağız. Yarışma, yarışma, yarışma esnasında yarışma aralarında kazanan kişiler e, eleme, eleme hakkına sahip olacaklar. Ve challenge'ın sonuna gelen e, kişi şampiyon olacaktır. Hala Emir Gogo, Emir Prah bana mı sesleniyorlar ne? Ve Emir Eliminator Tower başlasın. Evet hadi gel. Haklıyız, haklısın Bruk. Hadi başlasın. Neyini bekletiyorsun? Bruk diyeceğim artık sana. Bruk. İlk oyunumuz bu. Yani Shot Tops. Ben hiç bunu, bu çok zor oyun. Basket bile atamazsınız burada. Oyunun amacı basket atmak zaten. Ben şu boş yere bir gideyim ya. Burada adam dolu. Boş yerde gidip çalar, parkurumu geçerim. Aldım bu topu. Bakacağız. Bakın atamıyorum. Bence basket oldu. Yok. Ama top mu yok? Top buraya geliyor sanıyorum. Niye acaba? Şimdi Acaba basket oluyor mu ben bilmiyorum. Ha ben anladım. Şöyle şunun çizgisinde. Abi çık ya. Zaten la bu atamadı. Hı. Sonuçlara bakıyoruz. Ben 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 gözükmüyorum ki. Bakayım. Bakın. Ben neredeyim? Oo, ben sıfır tane atmışım. Gördüğünüz gibi ben bu işi başaram, başaramam. Dedik. Hmm, hmm. Tamam anladık anladık. Sen kazandın papyonluk. Allah ya. Hadi eleme yap. Beni eleme sakın. Beni eleme. Beni eleme. Nominatos. Tamam anladık, eleme eleme hadi ele ele. Allah Allah. Oğlum <laughs> ne yapıyorsun sen? Elesene. Tamam anladık anladık. altmış saniye içinde bir yarışmacı eleyecek. Heh. Anladık. Ben eleme daha hay. Evet ben elememiş, çok güzel. Böyle devam edelim. Hadi. Lan ne yapıyorsun? Beni mi eleyeceksin? Ha. Uy. Allah'tan üç kişiymiş. Beni de elemedi. Şimdi bakalım yarışacakları yarışma acaba ne? Makarna bol. Ben bunu bu oyunu da bilmiyorum. Nasıl bir şey Gö gösteriyor. Beş tane, beş tane var. Hadi Acun. Heh, öyle. Ben yine yapamam. Ben bir beceriksizim zaten. Bir şey yapamıyorum. Bu, bu oyun nasıl bir şeymiş ben de öğrenmek istiyorum. Çünkü ben bana da çıkabilir. üç altı kişi. Hı. Bu hemen de biter. beş kere vuracaksın. <laughs> Battı artık.
Evet evet evet. Şu anda şu maskeli adam önde. Şu mavi yerde finish var. Tabelası var. Heh. Hmm. Hadi hadi. Yok. Oyun uzun sürüyormuş. Hiçbiri daha iki üç olamadılar. Herkes eşit. Aga. Bu maskeli önde kalmış. Hadi hadi. İkini de ikini de kazanan bu elensin bu maskeli. Among Us'lu mudur nedir? Oha, bir şey için. Dört. Aa bu. Evet, birisi yendi. Maskeli gitti gitti. Maskeli gitti maskeli. Maskeli gitti maskeli. Maskeli. Hadi maskeli. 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 Hayır şu kızı. Ben ne bileyim. Evet, kim kazanacak? Oho ki ne yaptınız siz? Aferin, maskeli elendi. Na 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 na. Evet. O maskeli Among Us'lu maskesi Among Us maskesi elendi. Bakalım nasıl elenme olacak. Adam adamı <laughs> oyundan değil hayattan eledi, elediler. Bakalım. yüz on bir tane pet. Şöyle bir dog geldi. <laughs> Olay şimdi ben bu peti takacağım. Petler acaba ne işe yarıyor? Petler ne işe yarar söyleyin bana. Petler ne işe yarar? Aha, ben inşallah kazanırım ya. Oy, oy işte o yerde <laughs> geçerim artık. Evet evet. Ee, prem <laughs> Neydi ya? Kaçış piramidine doğru gideceğiz. Oğlum bu ne lan? Böyle ben dümdüz giderim. Ah! Herkes gitti, ben tek kaldım. Bak öyle bak. Ben tek kaldım burada. Hah, sonunda.
Okey. Bak hele. Ben daha buradaydım. Artık şöyle bir şeyler var çünkü. Varsa deseydim. Birazdan bey bekleyin. Hayır bekleyin, hayır ya. Ben şimdi elerlerse ben ne yaparım bilmiyorum. Bilmiyorum. İnşallah beni elemezler. İnşallah, inşallah. Derim ki ben bilemedim. Ben de oyunu daha bilmiyorum. Beni eleme lütfen. Eliminator. İki tane, iki, iki, iki kişi eleyecek. Beni elerse var ya, döveceğim onu. Beni eleme. Lütfen, lütfen, lütfen. O ikisini ele. Ben senin zaten yanındayım. Arkadaşım sonuçta bak. Ben senin yanındayım. Bak. Oy. Tamam, iki kişi eliyor dedi. Ben eleyemez ki. Eleyemez ki. Eleyemez ki. <laughs> Eleyemez ki. İnşallah şampiyon oluruz. Bekliyoruz. Ooo, Blade. Bu neydi ya? Ben bunu biliyordum. Nefes nefes aldım. Neydi? Bunu ben biliyorum. Ben bunu biliyordum sanki. Ar He, ben bunu biliyordum, biliyordum bak. Bak ne diyor yeşil. Onlara bulmaca çıkacak. Kare, kar, e, geometrik şekiller çıkacak. Ekranda hangi geometrik şekil istiyorsa onlara basacak. Sonra kapı açıldığında bu yeşil yeşile basmaya çalışacak. İlk yeşile basan mücadeleye devam eder. Sonra en son basan kişi elenir. Evet. Kim eliyor? Skyler elendi. Güle güle. Ve biz oyunumuza dönelim. on şimdi yirmi tane aldık. yirmi tane.
yirmi tane paramız oldu be. Ben kendime dog bulacağım. Dog dog köpek. Köpek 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 köpek. Evet hadi sıradaki yarışmaya gel hadi hadi. Seni be bekleyeceğiz. Hadi hadi. İnşallah bombel olsun bombel. Ma o snowball. Snowball. Kar topu değil. Bomba topu istiyordum ben. İlk önce ilk önce ben alayım. Çünkü ben ilk önce ben ilk önce atarsam koltuğa geçerim. Başkan koltuğuna. Ben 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 beni seç. Oley beni seçti. Şimdi ya bir niye ki ya? Ha ben buradayım. Kural tacı. Bunlar ne yapıyor ki? yedi attı. on bir attı. Hayır ben buradan ayrılmak istemiyorum. Ben niye bir atacağım? Bir dakika ben niye petimi yanıma koymuyorum? Petim neredeydi? Pet. Petim yok. Hayır. Petim isterim. Köpeğim nerede? Bir köpek de yok. Heh. Pet burada. Tamam. Bende artık bir köpek var değil mi? Oha herkes bir atmış değil mi? Ben hangisiyim? Ha. Jungle what you still düş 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 dönme. Sinirim bozuk zaten. Dört kişi bile kalmış. Şampiyonluğa gidiyorum. Evet köpek aldım. Şurada bir dükkancıyla konuşuyoruz. Bak konuşuyor diyor ki dükkancı. Sus bakayım. Sus. Dükkancı. Ben senden bir şey almayacağım. Çünkü sen pahalıya satıyorsun.
Defter almışsın bak kayalıda.
<coughs> Ben defteri ne yapayım? Evet dükkan bana, dükkan bana defter sattı. Ben de hayır dedim. Bana tek sadece bana köpek verdi. O köpek de burada yok. La <laughs> köpeğimi ver ya.
Hayır.
Ver köpeğimi ver.
Hayır.
Gideceğim. Kişi mi? Kişi. Kişiye git Allah aşkına. Sen nesin ya? Böyle bakıp bir de beni eledi ya. Hadi sahip ol.
Bakayım. E, pet yanımda değil pet. Tamam hadi oyun sonu.
Ben, ben seni eğleyeceğim.
İki kişi elendi. Biri ben, diğeri de dükkancı. <laughs> Evet.
Dükkancı geldim.
Sıradaki oyunumuz inşallah kolay olur, kolay. Ne bakayım? Hadi artık sen de var ya. No roket, roket, launch. Ya ben ilk önce bitireyim ne olursun. Ne olursun. Ben ilk önce bitireyim. Ben ilk önce bitireyim. İş. Oo elf yeşil. Sürekli yeşil bulacağız. Yeşil.
Ben dükkancıyım.
İlk önce altını mı bulsak ne?
Ben sana pet satmayacağım.
Satma. Benim petim zaten gelmedi. Dur, roket oyunu oynuyoruz şimdi, şimdi burada.
Ben, ama ben sana roket satmayacağım.
Elenen kişi roketle uçacak.
Ben sen,
Satma dükkancı. Ben de ben sadece bende bir do bende köpek var. Boşu boşuna. Onu daha vermemişsin. Köpek şimdi benim yanıma gelmiyor.
ben sana şey satacağım.
Ne satarsın?
Yazma.
Ya bir
Öyle de.
kız gitti. Şuraya. Ben de bu başlığı aldım. Aa bak orada yeşil bir şey vardı. İnşallah geç kalır alamaz onu. İnşallah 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 inşallah. Ben bunu koydum. Alma sakın onu. Lütfen. Ha oy. Almadı. Ben de sandım aldı.
Abi.
Ben öndeyim. Ben öndeyim. Sadece roket roket yeşil olan şey kaldı. Ha. Şimdi sen bul. Aha o da önde. Ben o roketi almalıyım. Ha o benim. Oley ben bitirdim. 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 Ne güzelim. Ben bitirdim. Ne oldu? Ne oldu canım benim?
Kime eleyeceğim?
Evet. Yine bir yine bir maceradan kurtulduk ve sıradaki oyuna geçiyoruz. Ablacığım özür dilerim ama ben yüksekten korkarım. O yüzden hadi bay bay. Son üç kişi final finale kaldık. Finale kim yenecek? Arkadaşlar finaldeyiz. Eliminaton Tower'a geldik. Son iki, üç, dört. İnşallah ben kazanırım ya.
Ben sana
Evet final.
ben sana
Bak dükkancı. Bak ben eğer kazanırsam bana bana bir sürü şey vereceksin. Anladın mı beni?
sana sana yazma ekmek vereceğim.
Ya ben de zaten bir köpek var. Bana ejderha vereceksin, tamam mı?
Dükkancı bak, ben eğer kazanırsam bana o ejderhayı vereceksin ki herkes her şeyi kazanayım.
Altın ejderha ver.
Ya bu ne ya? Biz oyunumuza bakıp verecek zaten. Hadi. Acun hadi hadi, biliyoruz ya biz bunları. O sonunda Acun. Nasıl bir şey? Evet arkadaşlar. Ya ben ben bu parkuru geçemeyeceğim.
Anne bir sonra yapayım.
Ya ben en başta ne yapayım ben?
Burada çok
A arkadaşlar ben elen ben şu an kazanamadım. Muhtemelen üçüncü oldum. Bak bak böyle. Çift yapacağım. Oo, çift. Hile var, çift var. Hayır. Bunu da yapabilirim. Bundan da zıplayabilirim. Ya ben burayı geçemem ki. Ben de sanırım kolay bir şey. Bak hele kim kazandıysa artık. Evet arkadaşlar. Ve kazanan Acun, hadi açıklar mısın? Gideceğiz. Köpeğimizi deneyeceğiz hadi. Acun hadi. Ya Acun ya. Bir köpeği deneyim yahu. Uy. Ve şampiyon. Şampiyon ben olayım. Ben olayım. <laughs> Görürsün bak, siz görürsünüz. Tebrikler. Tebrikler. Hani mutlaka seni tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Buradan oraya koşuyoruz. Sonunda sen kazandın. Tebrik edelim. Ödülünde bir şey yok. Sadece Acun'un kızını al. Anana gelin getir. Yok, yok Acun'u götür. Acun'la evlen. Çünkü sen bir kızsın. Kız kız evlenmez. Artık ya şu köpeğimi denim. Bak. Şimdi. Sonunda köpek bizim oldu. Kopak. Gel buraya. Seninle video çekeceğiz ama video çekeceğiz artık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve ayrıca beğenmeyi de unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.